Kesinlikle abi.
Hakikaten istiyorum abi.
Abi bunu zaten insanlık gereği yani bunlara hiç kimsenin karşı çıkacağını ben düşünmüyorum.
Bunun başka bir
Sadece tek büyük problem var.
Var abi, Twitter'da hümanizm. Ama bunun için iyi bir adalet sistemi lazım tabii ki ülkelere.
Ya abi bunun tartışılacak bir konusu yok ki. Ne adalet sistemi? Adam pedofiliden suç yemiş. Ne adalet sisteminden bahsedebiliriz ki biz?
Hayır hayır yavrum, o anlamda söylemiyorum. Şimdi mesela bazı ülkelerde adam bambaşka suçtan oraya çekil. Anladın ne demek istediğim? Şimdi beni konuşturtma amına koyayım.
Ha anladım, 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 anladım. Anladım ama bu suçlar çok net.
Adamın suçu başka, olayı başkadır amına koyayım ha. Neti vuracaksın ya.
Neti vuracaksın abi.
Bariz belli.
Abi ben sadece şu konudayım. Abi idam kurtuluş lan bunlar için. Bu adam mesela kafasını kesseler yani çok şey konuşuyoruz böyle canice ama yani benim içim soğumaz abi. Vallahi billahi soğumaz ya.
Şeriat gelsin yazanlar, şeriat gelsin yazan arkadaşlar.
Ölüm.
Arabistan'a baba ya. Hayırdır amına koyayım ya. Ne şeriat? Sizin benim chatte ne işiniz var lan?
Şeriatın ne olduğunu bilmiyordur çoğu.
Ya bilmiyor tabii, anasının babasının anlattığı şeyleri biliyor ya. Hadi Arabistan'a madem düşkünüsün. Cumhuriyet oğlum burası.
Bunlara idam da vermeyeceksin abi.
Allah Allah.
Her yer, her dönemde belli bir uzvunu kesiyorlar ya, öyle bir ceza vardı. Bunlar onu verecek.
Ya bir de abi bu yani şeriat vesaire bunlar biz şu an kendi ülkemizle alakalı bir durumu konuşmuyoruz ki. Bu insanlık namına bir olay.
Amına koyayım ya. Sizin benim chatte ne işiniz var lan? Nasıl denk geldi? Yolumuz nasıl kesişti sizle?
Yani konuyu hemen her konuyu bizim ülkeye yormaya gerek yok baba.
Bunları chatte tutmayalım ya.
Yallah Arabistan'a la. Sarıhanım hoş geldin kardeşim. Teşekkür ederim. Abi bunlar bugün sıkıntı çıkarmazsa yarın sıkıntı çıkarır bunlar. Chatte. Ben size Arap yayıncı bulayım Arabistan'da. İzleyin amına koyayım. Var bir tane göndereyim mi oraya? Jahrein.
<laughs>
<laughs>
Gidin onu çete yazın. Biz şeriat için geldik yazın da. Sizi bir aşlasın amına koyayım.
<laughs>
O daha iyi yaşlar.
O güzel aşlar.
<laughs>
Ya vallahi inanılmaz. Bazen hani böyle bir şey hakkında konuşuyoruz usta. Konunun odağını bambaşka yere kaydırıyorsunuz. Amına koyayım ne konuşuyoruz? Şeriat ne alaka dayı ya?
Ya dayı bunlar değişik ya. A380 800 abone olmuş, teşekkür ederiz.
Ama bir şey söyleyeyim mi? 3 milyon tane daha açıklanmayan belge varmış bu konuyla alakalı.
Çok fazla var abi. Çok
3
6
büyük bir olay.
milyon.
milyon dosya mı açıklanmış? Öyle bir şey
Evet.
Toplam 6 milyon mu ne açıklanmış?
Evet, evet.
<clears throat> 6 milyon.
Öyle bir şey.
açıklanmış, evet.
3 milyon açıklanmayan dosya varmış.
İnşallah dibine kadar bu dosya gider.
Gider.
Ya inşallah.
Aga mesela bu Epstein dediğimiz oruç, Orço şey ne onun Orço <laughs>
Ne oruç oruç anasının amını siktiğimin evladı. Evet.
Orospu evladı.
Orço şey zaten intihar ediyor. Bir ay mı ne, bir ay mı 2 hafta mı ne kalıyor şeyde hapiste intihar ediyor. İntihar etmeden önce de 5 milyar dolar mı ne birine bağışlıyor. Çok değişik mevzular ya.
Yani çok detaylı bir belgesel lazım bize bununla alakalı.
Evet, güzel bir belgesel olsa izleriz.
Çok sağlam bir belgesel lazım da Türk kaynaklar çok fazla şey yok.
Bir de Türk kaynaklarda çok fazla manipülasyon da var ya.
Var abi ya, bir de bak bir şey söyleyeyim mi? Sürekli bir shop mop var. Amına koyayım, bütün timeline'ım zaten bu davayla alakalı.
Evet. Abi bizim Twitter'da 10 fav almak için bu ufacık çocuklar üzerinden yapılan manipülasyona bile montaj görüntüler falan dahil.
Abi sürekli bir shop çıkıyor karşıma.
AI, yapay zeka yani. Ya bizde de çok fazla pislik var ya.
Var var. Ki ben bugün gündeliğe 2 sene önce bir tane YouTuber bir çocuk Türk video çekmiş bununla alakalı.
Ya Altın Ordu.
Zaten bu açıklanan şeyler 2 yıl önceki dosyalar.
Biz yenisini de attık abi.
Çok gündem yeni dosya yok.
Biz yenisini de attık abi.
Güzel birkaç video var bugün gündelikte bununla alakalı.
Evet. Yenisini de attık abi.
Burak Güngör yapmadı mı?
Aralarına abi <laughs> o yapamadı abi.
Yarına gelir, yarına gelir. Onun şakasını ben yaptıydım da yayında değildik.
<laughs> Yayında değildik.
<laughs> Şaka yapmadım ki ya. Ben boş bulundum amına koyayım.
<laughs>
<laughs> O yarın abi.
Vallahi şaka yapmadım amına koyayım.
O daha kendi videosunu çekecek abi.
Aran Keklik teşekkür ederiz kardeşim. Binkix gelmiş Berk Çetiner'den. Berk'cim teşekkür ederiz. Baso var. Başo kim? O kim hocam? Biraz
Başo işte kanka.
Abi 2 yıl önceki,
2 yıl önce çekmiş bu videoyu.
şu gündeliğe attınız mı?
O bayağı gündelikten değiştirdiydik onu.
hayır o yenisi abi, onu da attım.
Günceline attıydık da Atom'da o eski diye.
Güncelini attık, atıyorum abi.
Bugün çünkü ben de tweet attım bununla alakalı. Nereden bakabiliriz diye 2 yıl önceki videoyu izleyin dedi herkes.
Şu mu?
Attım abi 2 yıl önceki başrolünü.
ABD Adalet
Attım başrolü.
Hı?
Targan Han.
Evet abi, o yenisi başrolü de attım, o 2 yıl önceki. Yine aynı dosyalar.
Merhaba, videoya geçmeden
Targan'ı da izledik tamamını. Aralarından en iyisini seçtik kaynaklardan, yeni kaynaklardan.
Tamam mı amına kodumun çocuğu çalıştın ya.
<laughs>
Aa, tamam mı oğlum?
Nasıl övüyor kendini?
Tamam sadece.
Allah razı olsun.
Nasıl övdürmeye
Onlarla da amına koyayım.
Vay
çalışıyor
Abi.
amına koyayım ya.
kendini?
Çalışıyorsun tamam, vereceğiz maaşını amına koyayım, bu ne ya?
Eyvallah abi.
önce söylemek istediğim çok önemli birkaç şey var. Dilerseniz bu kısmı
Ulan Başo deyince hiç böyle bir kardeş beklemiyordum ya. Çok tatlı bir arkadaşmış.
aşağıdaki zaman damgalarını kullanarak geçebilirsiniz. Video yüksek ihtimalle içerisinde işlediğim konudan dolayı para kazanamayacak ve bir sürü kısıtlamaya uğrayacak. O yüzden video hoşunuza giderse videonun daha fazla insana ulaşması için abone olabilir, beğenebilir ve yorum atabilirsiniz. İnanın ki abone, yorum ve beğeni sayısındaki artış beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ayrıca eğer bana destek olmak isterseniz süper teşekkür yollamaktan çekinmeyin.
Halit'im kardeşim hoş geldin.
Buraya kadar dinlediyseniz inanın bu benim için çok anlam ifade ediyor.
Teşekkür ederim.
İyi
Ananı sikeyim, yayın yaptım, tarzıma baktım, çocuğu gördüm.
İnsanlık.
Çok bozuldum, çok utandım amına koyayım.
Çok elit kesim elit.
Donald Trump gibi devlet başkanları başta olmak üzere yüksek profilli avukatların ve elitlerin yakın arkadaşı milyarder Jeffrey Epstein tutuklandı.
Kanka sen sokakta doğdun be.
Kimsenin hakkında bir şey bilmediği özel adasında dünyanın dört bir yanından elitler
O da yayıncı. Allah Allah, ben çok cahilim ya kardeş, kusura bakmasın.
verdiği partilerle uzun süredir kamuoyunu meşgul eden ve komplo teorilerine sebep olan Epstein artık parmaklıklar ardında.
Kendisi de yayıncı mı? Kick'te mi?
6 Temmuz 2019.
Benim bildiğim yayıncı sayısı 5 amına koyayım. Ferit, Jahrein, Eray.
YouTube'da açıyormuş.
Sahibi olduğu adada dünyanın dört bir yanından içerisinde devlet başkanları olmak üzere yüzlerce ünlü, nüfuzlu insanı ağırlayarak pedofili partileri verdiği ve bunları gizlice kameraya kaydederek bu kişilere şantaj yaptığı iddiaları ortaya çıkan ünlü Amerikalı finansçı, iş adamı, pedofili sapık Jeffrey Epstein tüm bu suçlamalardan dolayı hüküm giyerek Metropolitan Islah Merkezi'ne hapsedildi.
Mert'im hoş geldin. Teşekkür ederim kardeşim.
Have you ever been convicted of a crime?
Yes.
What was the crime of which you were convicted?
Two counts, one soliciting prostitution.
Ha, oğlu.
Ya bunu nasıl açıklıyorsun sen? Orospu çocuğu ya. Nasıl bir miden?
Evet ha.
Ya sizin onurunuzu sikeyim ben ya.
And procuring a minor for prostitution.
Evet.
Bu önemli bir tutuklamaydı. Çünkü eğer Epstein yargılanırsa kendisiyle beraber
Eto teşekkürler.
Pedofili, insan hatta çocuk kaçakçılığı suçlarının işlendiği Epstein adasında bulunmuş ve iddialara göre onunla aynı sapkın suçları işlemiş ünlü fizikçi Stephen Hawking'den
Ya be anasını siktimin evladı. Elin yok, ayağın yok, hissin yok.
çok şaşırdım.
Senin ne işin var lan?
Orospu evladı sen.
Bu piç ne alakasın usta sen? Harbiden amına koyayım yani.
eski Amerikan Başkanı Bill Clinton'a, ünlü illüzyonist David Copperfield'a, oyuncu Kevin Spacey'e kadar uzanan 200'den fazla ismin olduğu bir liste ortaya çıkacak ve gerçekler tüm
Nasıl ya?
Kimler kimler var ya.
Amerika'yı, hatta dünyayı sarsacaktı. Bu yüzden Jeffrey Epstein, Metropolitan Islah Merkezi'nde özel bir hücreye kapatıldı. İçerisinde başka bir mahkumun da bulunduğu, an ve an kameralarla izlenen ve her yarım saatte bir gardiyanlar tarafından kontrol edilen bir hücreye. Fakat ne olduysa o akşam oldu.
Bir son dakika haberiyle sizlerleyiz. Aldığımız habere göre şeytani finansör Jeffrey Epstein, insan kaçakçılığı ve pedofili gibi suçlardan hüküm giymesi ardından cezasını çekmek üzere transfer edildiği Metropolitan Islah Merkezi'ndeki hücresinde ölü bulundu.
10 Temmuz 2019'da Epstein'in hücresindeki diğer mahkum başka bir hücreye transfer edildi ve başka bir mahkum getirilmediği için Epstein hücresinde yalnız kaldı. Ardından o gece hücredeki kameralar bozuldu ve kameraları izleyip her yarım saatte bir kontrole gelmesi gereken gardiyanlar akşam vakti uyuyakaldı. Epstein'in dış dünyayla bağlantısı tamamen
Bu arada şöyle bir spekülasyon var şu an.
Ne?
Adam ölmedi. Adam yaşıyor. Yani Aga'yı bir
Kaçırmışlar mı?
Evet, %100.
şekilde uzaklaştırdılar diyorlar yani buradaki işten.
Ölmüş müdür ya bu?
Bugün bununla alakalı bayağı okudum.
Kesin bir şey yok ama abi.
Umarım değildir.
Kesin bir şey yok. Okudum sadece.
O akşam
Ses az diyor chat.
Kesin bir şey yok.
Şimdi nasıl?
ona neler olacağını kendisinden başka kimse
İyi mi?
İyi abi böyle.
bilmiyordu derken saat 18.30'u gösterdiğinde Jeffrey Epstein kendini asmış bir şekilde hücresinde ölü bulundu. Adasında ve New York'taki malikanesinde yaşanan tüm sapkınlıklar dahil olmak üzere Jeffrey Epstein bildiği tüm gerçeklerle beraber ölmüştü. Ölümünden 10 gün sonra davaya bakan hakim Berma, Epstein'in hakkındaki tüm kaçakçılık, pedofili suçlamalarını ölümü nedeniyle düşürdü ve davayı kapattı. Yıllarca dava kamuoyundan gizli tutuldu. Olayla ilgili konuşanlar susturuldu. Adaya giden isimler, adada yaşananlar yıllar boyu birer komplo teorisi olarak değerlendirildi. Fakat
Sponsorlar yok kanki yayında.
gerçeklerin eninde sonunda ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır. 3 Ocak 2024'te Jeffrey Epstein'in dava dosyası ve hakkındaki tüm belgeler kamuoyuna açıldı. Adaya giden isimler, içerisinde bir Türk'ün de bulunduğu adaya kaçırılmış yüzlerce, hatta binlerce çocuk ve yaşanan akıl almaz tüm eylemler topluma sunuldu. Peki her şey nasıl başladı? Brooklyn'de işçi sınıfında bir ailenin çocuğu olan Jeffrey Epstein nasıl tüm
Orospu çocuğunun tipe bak. Ben adamın tipinden tanırım.
İşte hakikaten lavuk şey ya.
Yam yam belli abi.
Bak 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 bak. Herkes düzgün.
Psycho psycho bakıyor.
dünya elitlerini tanıyan bir milyarder haline geldi? O adada yıllar boyu ne yaşandı ve adaya giden isimler kimdi? Devlet adamlarıyla bu denli yakın olan Jeffrey Epstein'in sonunu getiren ne oldu? Bugün bu belgeselde bu soruların hepsinin cevabını alacaksınız.
Çocuk ne kadar güzel belgesel yapmış ya.
Vallahi.
Evet.
Evet, bu bayağı güzel.
Akıcı.
Evet abi.
Çok güzel akıtmış ya.
Her şey bir yalanla başladı. Jeffrey Epstein 1953'te dünyaya geldi. Annesi Pauline yarı zamanlı bir okul yardımcısı, babası Seymour Epstein ise bir arazi işçisi ve bahçıvandı. Jeffrey'nin çocukluğunu bilen komşuları onun çok normal ama fazla zeki bir çocuk olduğunu söylüyorlar. Bu yüzden Jeffrey Epstein 1967'de Mark Twain Ortaokulu'nu bitirdikten sonra başladığı Lafayette Lisesi'nde matematik ve fizik derslerinde yaşıtlarına göre üstün bir başarı gösterdiği yetmezmiş gibi okulun ileri matematik kulübünde de gözde bir üye olmuş ve liseyi 2 yıl erken bitirmişti.
Beynini sikeyim.
Fakat bu akademik başarısı çok uzun sürmedi. Epstein liseden sonra iki farklı üniversitede matematik bilimleri okumuş olsa da bu iki üniversiteyi de bitirmeden iş hayatına atıldı. Tabii bir yalanla. 1974'te genelde elitlerin gittiği özel Dalton Okulu aciliyetle matematik ve fizik öğretmeni arıyordu. Ve bu iki alanı da iyi düzeyde bilen Epstein, özgeçmişiyle ilgili yalan söyleyerek işe başvurdu. Ve hem okulun acil öğretmene ihtiyacı olduğundan hem de Jeffrey bu konularda çok iyi olduğu için işe alındı. Ve aslında her şey burada başladı.
Senin ananı sikeyim.
Epstein
Okulda mı başlamış?
Eyvah.
Orospu çocuğu.
Elitlerin dünyasına bu okuldaki öğretmenlik sürecinde girdi. Çünkü okula gelen öğrencilerin neredeyse hepsinin aile üyeleri New York'taki banka sahiplerinden veya yüksek mertebedeki insanlardan oluşuyordu. Elitlerin dünyasına girdiği yetmezmiş gibi Epstein'in pedofililik eğilimleri de ilk kez burada baş gösterdi. O dönem dersine girdiği öğrenciler tarafından etrafı sürekli kız öğrencilerle çevriliydi. Genelde bu öğrencilerle flörtöz bir şekilde konuşur ve dersinden kolayca yüksek not aldırırdı diyerek bahsedilen Jeffrey, yıllar sonra hakkında açılan soruşturmalarda ona öğretmenlik yıllarıyla ilgili sorulan herhangi bir öğrencinle cinsel ilişki yaşadın mı sorusuna hatırladığım kadarıyla hayır cevabını vermişti.
Hatırladığım kadarıyla hayır.
Öğretmenlik yaptığı yıllar çok sürmedi. Çünkü ne iyi bir eğitimciydi ne de iyi bir eğitimci olmaya çalışıyordu. Öğretmenlikteki ikinci yılında düşük performans sebebiyle işten atıldı. Ama Jeffrey bu 2 yılda yeterince bağlantı kurmuştu bile. Dalton Okulu'ndaki öğretmenlik yıllarında çocuklarını bu okula yollayan yatırım bankası Bear Stearns CEO'su Alan Greenberg'le tanışmış ve onu fazlasıyla etkilemişti.
Bu şerefsiz öğretmenliği bile farklı şey için düşünmüştür.
Bu genç öğretmenin matematik konusunda olan başarısını fark eden Greenberg onu asistan olarak işe aldı. Epstein'in gözlerindeki zengin olma, eğitim verdiği o elitlerden birisi olma isteğini erkenden fark eden Alan Greenberg, yıllar sonra Epstein'den PSD olarak bahsedecekti. Yani Türkçe haliyle fakir, zeki ve zengin olmaya aç. Bu hırsı sayesinde çalışmaya başladığı yatırım bankasında hızlıca yükseldi. Çok yüksek varlıklı, gerçekten elit olarak nitelendirilebilecek müşterilerle ilgileniyor, onlara herhangi bir asistanın veremeyeceği yatırım tavsiyeleri ve vergi azaltma stratejileri sunuyordu. Bear Stearns'daki 4. yılında Jeffrey Epstein bankanın sınırlı ortağı olmuştu. Fakat bu hırs ve zekası çok karanlıktı. Epstein'in verdiği tüm tavsiyeler ve önerdiği stratejilerin Federal Rezerv düzenlemelerini ihlal ettiği ortaya çıkınca bankadaki konumunu terk etmesi istendi. Ve Epstein, Bear Stearns'daki ortaklık pozisyonundan ayrıldı. Her ne kadar orada artık çalışmıyor olsa
Abi bildiğin şeytan ya.
Abi böyle bir adam yok amına koyayım ya.
Harbi şeytan ya.
da hala oradaki müşterileriyle iletişim kuruyor ve
Hayatını bunun üzerine kurmuş. Orospu evladına baksana abi.
Amma küfür ettin Salim, tamam dur, düz cümle kur arada ya. Normalde cümle kur.
finansal danışmanlık hizmetlerini artık onlara özel
Kuramıyorum abi buna karşı.
Normalde de kuramıyorsun oğlum, problem orada.
olarak veriyordu. New York'un dört bir yanından insanlara para kazandırıyor, resmen milyonlarla oynuyor ve her geçen gün elitlerin dünyasının yolundaki basamakları teker teker tırmanıyordu. 1981'den 1988'e kadar olan süreçte Jeffrey finansal danışmanlık işleriyle ilgilenmeye devam etti. Bu süreçte Amerika tarihinin en büyük dolandırıcılık şemalarından birisini Stephen Hoffenberg'le kurdu ve yatırımcılarına 450 milyon doların üzerinde para kaybettirdi ama Jeffrey'nin tüm şeytaniliğini ve ona bir ada aldıracak büyüklükteki servetini başlatan olay 1986'da yaşandı.
Nasıl aldın adayı ya?
Almış bu da ya.
İş hayatının ilk gününden itibaren öğretmenlik yıllarında bile tüm zamanını elitlerle, milyoner hatta milyarderlerle geçiren Jeffrey Epstein, 1986'da sigorta yöneticisi arkadaşı Robert Meister aracılığıyla Victoria's Secret'ın CEO'su Leslie Wexner'la tanıştı.
Fonlayanlardan.
Mali becerileriyle kısa sürede Wexner'ı etkileyen Epstein, bir yıl içinde Wexner'ın tüm finansal problemlerini çözmüş, parasını başarılı bir şekilde yönetmeye başlamış, tabiri caizse
Depremdeki çocukları kaçırmışlar diye bir şey gördüm. Ben de gördüm işte. Sizin gördüklerinizi ben de gördüm.
Vardı öyle şeyler, evet.
Wexner'ın sağ kolu olmuştu. Wexner'la olan bu yakınlığı ona çok büyük bir fırsat doğurdu. Epstein 1988'de kendi finansal yönetim firması Jeffrey Epstein and Company'yi kurdu ve Victoria's Secret'ın CEO'suna yaptığı danışmanlığı kanıt göstererek şirketi kurma sebebinin net değeri 1 milyar dolardan fazla olan müşterilerin varlıklarını yönetmek için olduğunu söyledi. 3 yıl sonra Leslie Wexner Epstein'in bu başarısı ve iş aşkından dolayı ona tüm işlerinde tam vekalet verdiği bir vekaletname imzaladı. Bu vekaletname Epstein'in insanları işe almasına, çek imzalamasına, mülk satın almasına ve satmasına, borç almasına ve Wexner ne yapabiliyorsa aynılarını yapabilme yetkisi veriyordu.
Ananı sikeyim. Oo.
Adam büyük dümende ya.
Vekaletnamenin verdiği güç yetmezmiş gibi ekstra olarak mali işleri düzenlediği için de her ay milyonlarca dolar ödeme alıyordu.
Evet.
İşte karanlık da tam olarak bu noktada başladı. Leslie Wexner'ın imzaladığı bu vekaletname sayesinde Epstein resmen bir milyarder olmuştu. Evet, para onun değildi, Victoria's Secret onun değildi ama vekaletname sayesinde onun sayılırdı. Epstein elindeki güçle yenilmez hissetti ve yenilmez sayılırdı da. Vekaletname sonrası Epstein artık elitlerin hayatında boy göstermeye, lüks konutlar satın
Değil mi?
Bak bak bak.
almaya başladı. New York'ta kaldırımlarında ısıtma sistemi
Bankada.
<laughs>
olan bir malikane, Florida'da bir konut, Paris'te 7 daire, New Mexico'da 30 kilometre karelik bir çiftlik, hatta hepinizin bildiği o adayı.
Oy bu.
Amerika Birleşik Devletleri Virgin Adaları'ndaki Little St. James adasını bu dönemde vekaletnamenin ona sağladığı maddi güç sayesinde satın almıştı. Hemen ardından 2000 yılında Epstein Vakfı'nı kurdu ve farklı üniversitelerdeki araştırma programlarına milyonlarca dolar bağışta bulunarak kendini hayırsever bir adam gibi gösterdi. Kendi parası değildi ama kendi parası gibi harcıyordu. Tabii bu vekaletname ona sadece maddiyat da sağlamamıştı. Artık paranız da olsa giremeyeceğiniz, sadece statü sahibi insanların kabul edildiği elitlerin hayatına da boy göstermeye başladı. Sık sık sanat gösterilerine, sahibi sayıldığı Victoria's Secret'ın moda şovlarına, konserlere ve partilere katılıyordu. Aslında ilk şeytani emelleri de bu moda şovlarıyla başladı.
Nasıl bir şey olmalı mesela ya? Bunlara.
Vekaletname sayesinde Victoria's Secret ile ilgili tüm haklara sahip olan Epstein, New York'taki evinde model olmak isteyen veya halihazırda model olan kızları boş hayallerle kandırıp oraya davet ediyor ve burada onları istismar edip fotoğraflarını daha sonra şantaj yapmak için çekip saklıyordu.
Eyvah eyvah eyvah.
Zaman zaman medyada sapık milyarder modellerle görüldü veya Victoria's Secret modellerinin dinlenme yeri Epstein'in malikanesi gibi başlıklarla gündeme gelen Epstein bu durumdan rahatsız olsa da pek umursamıyordu. Çünkü kendi dünyasında o yenilmez, milyar dolarlık bir şirkete sahip, aylık milyonlarca dolar kazanan bir adamdı ve bu gerçek dünyada da böyleydi.
Zaman ilerledikçe istismarın boyutunu arttırdı. İlk başta reşit olan modelleri malikanesine davet eden Epstein artık 17, 16, 15 hatta 14 yaşında kızları farklı vaatleriyle asistanları üzerinden veya doğrudan kandırıp
Şanssız ya.
Şerefsiz.
malikanesine çağırıyor ve aynı istismarları uyguluyordu. Ama her şey daha
Ve bunları yaparken yaşı da artık iyice şerefsiz.
Abi hem yaş hem de belli bir nüfuza da erişmiş. Adam elitler kulübüne girmiş. Amerika'nın en zenginleriyle içli dışlı.
yeni başlıyor.
Her şeye erişim var o orospu çocuk.
İçine girdiği bu aşırı lüks hayatın
Sapık sapık, ruhu sapık.
içinde tarihler 1991 yılını gösterirken suç ortağını, en yakın arkadaşını, sevgilisini, Ghislaine Maxwell'i tanıdı.
Aynen öyle.
Bir medya baronu olan babasını yeni kaybetmiş ve
Sevgilisi de var.
Koy bok yiyen her şey yapar.
devlet adamlarından oyunculara, hatta kraliyet ailesine kadar uzanan bağlantıları olan Ghislaine ile Epstein, New York'taki bir partide tanışmış ve çok iyi anlaşmışlardı. Ghislaine, Epstein için devlet kademelerine giden bir anahtardı adeta. Kısa süre içerisinde aralarındaki hoş sohbet sevgililiğe dönmüş ve ikili her yerde beraber boy göstermeye başlamıştı. Bu sayede Epstein devlet başkanlarıyla, kraliyet ailesinden isimlerle ve başka
Şeytan ya. Harbi şeytan bu ya.
Yok harbi planı ince ince işlemiş anasını
zenginlerle tanışıyor,
Vallahi
İşlemiş ya.
samimiyet kuruyor
Baksana
Tabii abi.
ve bu isimlere de bağlantılarını ekliyordu.
kraliyette.
Üstelik Ghislaine Maxwell, Epstein için sadece elitlerle bir bağlantı kurma aracı değildi.
Ulaşamadığı mertebe kalmamış.
Onun sayesinde artık kurduğu bu pedofili ağını doğrudan gözükmeden büyütebiliyordu. Kandıracağı kızlarla doğrudan iletişim kurmak yerine Ghislaine üzerinden onlara ulaşıyor ve malikaneye geldiklerinde işi bitiriyordu. Genelde masaj salonlarından, liselerden Epstein'in özel isteği doğrultusunda getirilen bu kızlar malikanesinde Epstein'e masaj yapacakları vaadiyle kandırılıyorlar ve malikaneye geldiklerinde masaja başladıktan sonra istismar edilip bunun karşılığında 300 ile 400 dolar arasında değişen bir ödeme alıp evlerine bırakılıyorlardı.
Batuhan teşekkürler.
Epstein kızları gönderirken istedikleri her zaman gelebileceklerini söylüyor ve tekrar gelen kızlar Epstein'e yeterli güven sağladıklarında Epstein'in uçağıyla farklı yerlere seyahat ediyorlardı. Epstein'in adası da bunlardan biriydi fakat her şey bununla da bitmiyordu. Epstein ona yeterince güven sağlayan kızları tanıştığı büyük isimlere de pazarlamaya başlamıştı. Üstelik her şeyi gizli kameralar aracılığıyla kayıt altına da alıyordu. Fakat çöküş 2005'te başladı.
Şaka gibi ya.
Bildiğim bu şey gibi bir şey.
Putin'deki belgelere göre Trump'ın birine sakso çektiği muhabbeti de varmış be abi.
2005 yılının Mart ayında Florida'nın Palm Beach Polis Departmanı'ndan içeri bir kadın girdi ve 14 yaşındaki üvey kızının yetişkin bir kadın tarafından New York'taki bir malikaneye götürüldüğünü ve orada para karşılığı istismar edildiğini söyledi.
O yüzden dokunmamış kendine.
İddiaya göre gittiği malikane milyarder Jeffrey Epstein'indi. İddia ardından önce Palm Beach polisi Epstein'in malikanesini aramak dahil olmak üzere olayı soruşturmaya başladı. Ardından soruşturmaya FBI
Velullah teşekkürler. Velullah nasıl isim be dayı?
dahil oldu.
13 ay süren bu gizli araştırmada istismar edilmiş tam 34 küçük çocuğun ifadesi alındı. Epstein'in malikanesi incelendi. Sapık milyardere dava üstüne dava açılıyor, çember daralıyordu. Araştırma ilerledikçe istismar ağı ile ilgili çok fazla detay ortaya çıkıyordu. Öğrenilene göre kızların bir kısmı Palm Beach çevresinden toplanırken bir kısmı Brezilya, Güney Amerika ülkeleri ve eski Sovyet ülkelerinden toplanıp Epstein'in Lolita Express adını verdiği uçağıyla getiriliyorlardı. Ve sadece Epstein tarafından değil, eski New Mexico Başkanı Bill Richardson, Alan Dershowitz, Bill Clinton, İngiliz Kraliyet Mensubu Prens Andrew gibi isimler tarafından da
Vay amına koyayım ya.
Ya.
istismar ediliyorlardı.
Teşkilatı kurmuş, teşkilatı kurmuş komple.
Üstelik polis araştırmalar esnasında baskın düzenledikleri Palm Beach konutunda iki gizli iğne deliği kameraya rastladılar. Ve aynı şekilde New York'taki konağında da kapsamlı bir şekilde kurulmuş bir kamera izleme sistemi vardı. Gizli bir kapıdan girilen bir medya odasından izlenen bu kameralar evin tuvaletlerini, yatak odalarını an ve an kaydediyordu. Adalet Bakanlığı'na göre Epstein'in konağının kasasında üzerinde isimler yazan yüzlerce kompakt disk bulunmuştu. Ve bu isimler küçümsenmeyecek düzeyde önemli isimlerden oluşuyordu. Ama bu bilgiler 2018'e kadar kamuoyuna asla sunulmadı ve gizli tutuldu. Dava süreci devam ederken 2007 yılında Epstein kendini garantiye almak için 1991'de satın aldığı hepinizin bildiği o adayı inşa ettirmeye başladı. Gözlerden uzaklaşmalıydı ama kendini garantiye de aldırması gerekiyordu. Eğer yaptığı her şey ortaya çıkarsa ABD Başkanı Bill Clinton'dan tutun
Adam patlamasa bütün devlet büyüklerine res çekip dünyayı kontrol etmeye çalışacaktı.
Evet. Evet. Herkese ve yani sadece Amerika, dünyadaki
Aynen öyle.
Zaten kamera kayıtları ondan dayı zaten.
herkese adam şey yapabiliyor.
Orospu çocuğunun nasıl bir hırsı varsa.
Tabii canım.
İngiltere Kraliyet mensubu Prens Andrew'a kadar insanları tehdit edebilmeli ve bu tehditler sayesinde eğer zor bir duruma girerse bu durumdan kolaylıkla çıkabilmeliydi.
Herkes elinde.
Bu yüzden adanın her yerini gizli kameralarla donattı ve adayı tabiri caizse bir cennet haline getirdi. Tarihler 30 Haziran 2008'i gösterdiğinde ise soruşturmada Epstein ile ilgili yeterince delil toplanmıştı. Epstein 18 yaşın altındaki kızlarla fuhuş nedeniyle ilişkiye girmek ve istismar suçundan dolayı 18 ay hapse mahkum edildi.
18 ay mı?
18 ay mı?
Ama o
18 ay mı?
Aynı ya.
kadar fazla bağlantı kurmuştu ki bu normal bir mahkumiyet süreci asla olmadı. Seks suçluları Amerika'da genelde devlet hapishanelerine gönderilirken Epstein Palm Beach County Stockade'in özel bir kanadına yerleştirildi. Hapishaneden çalışması için haftanın 6 günü dışarı çıkmasına izin verildi. Hücre kapısı açık bırakıldı.
Ah siktir be abi.
Ya nasıl bir hapishane?
Ah siktir be abi.
Bir gün yatıyor.
İstismar ettiği bazı kadınların onu ziyaret
Bu bildiğin konaklama abi.
Lan sadece yatak olarak kullanıyormuş ya.
etmesine izin verildi. Hatta asistanı ve muhtemelen seks kölesi olan Nadia Marcinkova tarafından iki farklı isimle tam 90 kere ziyaret edildi. Hapis süreci çok sürmeden Ağustos 2010'a kadar ev hapsinde gözaltına alınmak üzere 13 ay sonra serbest bırakıldı. Bu süreçte yaptırmaya başladığı adasını defalarca kez ziyarete gitti ve bu noktadan itibarense hepinizin bildiği Epstein adası süreci başladı.
Epstein'in ceza süreci bittikten sonra yüksek tekrarlama riskli 3. seviye cinsel suçlu olarak kayıt altına alındı. Normalde bu tarz suçluların her 90 günde bir imza vermesi gerekirken Epstein hiçbir zaman imzaya gitmedi. Zamanının çoğunu adada geçirmeye ve misafirlerini adada ağırlamaya başladı. Fakat medyada ismi bir kere pedofillik ile lekelenmişti. Artık insanlar onunla yan yana olmak istemiyor, tüm servetini sağlamış Victoria's Secret CEO'su Wexner bile artık onunla görüşmüyordu. İmajını düzeltmek için 2000'li yıllarda kurduğu Epstein Vakfı üzerinden üniversitelere bağışta bulunmaya devam etti. Aslında yeni bir şey değildi. Üniversitelere ilk yıllarında da bağışta bulunmuştu fakat bunu daha da sıklaştırdı. Uzmanlardan yardım aldı. Bilim insanları ve diğer önemli kişileri ağırladığı partiler verdi. Her biri devlet kademelerinde önemli rol alan, hatta ülke yöneten isimlerden tutun, kendini araştıran dedektiflere, FBI ajanlarına, ünlü bilim adamları ve oyunculara kadar uzanan resmi sayıyla
Sana abi Hillary Clinton, Donald Trump,
Leonardo DiCaprio bile var abi.
200'ü aşkın sayı
Leonardo DiCaprio,
Herkes var abi, herkes.
bir sürü insanı farklı sebepler ve partilerle sapık adasında ağırladı.
Stephen Hawking, Michael Jackson.
Jack, oho.
Ve evet, bu isimlere Stephen Hawking de dahil. Biliyorum, birçoğunuz bu videoda Stephen Hawking ile ilgili çocuk tacizi suçlamalarını duymayı bekliyorsunuz. Fakat bu gerçek değil. Konuyla alakalı hiç araştırma yapmadan video yapan bazı YouTuber'lar Stephen Hawking'in çocukları müstehcen bir biçimde izlediğini söylese de bu iddianın bir Twitter meme sayfası tarafından hazırlanmış sahte bir gönderi olduğu doğrulandı. Ve ABD Adalet Bakanlığı'nın yayınladığı 950 sayfalık kayıtlarda Hawking'in ismi sadece bir kere alakasız bir konudan dolayı geçiyor. İşte Epstein'in amacı da buydu. Olabildiğince ismi kendisiyle beraber andırarak yaptıklarını normalleştirecekti.
Boşa sövdük adamı.
Fakat
Abi bu adamın Epstein adasında fotoğrafı var ya.
Evet var bu arada.
Var var, yanında birlikte fotoğrafı da var yani adamlar.
Ne, yani niye gidiyorsun amına koyayım?
2018'de New York Times'a verdiği bir röportaj sonunu getirdi.
İşte ondan dolayı herkesi çağırmış ya abi. Suçlu olsun olmasın.
Parti veriyor.
2005'teki ilk davadan bu yana hakkında 15'ten fazla dava açılan Epstein artık kamuoyunda açık bir hedef haline gelmişti. Herkes onu konuşuyor ve adasında neler döndüğünü merak ediyordu. Fakat adasında
Tamam eski video canım, ne fark eder? Ya Shadows. Yani işlediğimiz konuya bak. Çete yazdığına bak. Yani
çalışanlara adayla ilgili konuşmalarını yasaklayan sözleşmeler imzalattığından, hatta adaya kontrole gelen polisleri yasal sebepleri bahane göstererek adasına almamayı başaran Epstein, 2018'de kendisiyle bu dava süreçleriyle ilgili röportaj yapan bir New York Times muhabirine cinsel eğilimlerinden tutun uyuşturucu kullanımlarına kadar çok güçlü insanlarla ilgili çok güçlü sırlar biliyorum. Tek kabahatli veya korkunç olan ben değilim dediği bir röportaj verdi. Ardından Adalet Bakanlığı 2005'te yapılan baskınlarda elde ettikleri kompakt diskler hakkında konuştu ve bu Epstein'in sonunu getirdi. 6 Temmuz 2019'da hakkında 15'ten fazla dava açılmış Epstein, New Jersey'deki Teterboro Havalimanı'nda seks kaçakçılığı
hani şu video varken şurada hani 13.000 kişi oturmuş videoyu izliyor. Yani Fabri izliyor yazan harbi aptaldır ya amına koyayım.
Abi hakikaten yani normalde
Ya gerçekten ya.
Ya harbiden
makara kukara tamam da yani abi burada olacak iş değil ya.
oğlum harbi mal olman lazım bu arada ya. Aynaya git, ananı avradını sikeyim ben galiba malım lan de yani kendine. Düzelmem lazım da benim arkadaşım yok de. De yani vallahi de.
Yani zaten muhtemelen bir tane bile merhaba diyebileceğim bir arkadaşın yok. Varsa o da senin gibi mal. Ya da Twitter'da vardır arkadaşların. Twitter üzerinden tanıştığın. Yapma oğlum.
Suçlamasıyla tutuklandı. Ve bu sefer özel bir hapishane yerine El Chapo, John Gotti gibi ünlü suçluların tutulduğu Metropolitan Islah Merkezi'nde hapse atıldı. O hapise götürülürken tüm mülklerine düzinelerce FBI ajanı baskın düzenliyor, buldukları tüm kompakt diskleri, fotoğrafları, videoları topluyor, tüm paralara el koyuyorlardı. Epstein tutuklanmış, şeytan hücreye gömülmüştü. Avukatları dahil olmak üzere çevresindeki herkes kefaletle onu çıkarmak için taleplerde bulunuyor. Bu talepler 600 milyon dolara kadar çıkıyordu ama nafile. Tüm talepler reddediliyor ve Epstein birileri tarafından içeride tutuluyordu.
600 milyon.
Tutulduğu hücre çok özel bir hücreydi. Her 30 dakikada bir gardiyanlar tarafından kontrol ediliyor, kameralarla anlık olarak izleniyor ve kendisine bir şey yapmasına karşılık olarak başka bir mahkumla beraber cezasını yatıyordu. Fakat 10 Ağustos 2019'da onu anlık olarak izlemeye yarayan kameralar bozuldu. Onunla beraber yatan mahkum başka bir hücreye transfer edildi.
Film.
Onu kontrol eden gardiyanlar uyuyakaldı.
Hep film.
Ve Epstein hücresinde kendini
Abi hadi be abi.
Aynen aynen.
atmış bir şekilde ölü bulundu.
Hadi be abi.
Otopsisine göre boyun kemiklerinde ve dil kemiğinde birden fazla kırık bulundu.
Hadi ya.
Patolog Cyril Wecht öne doğru eğilerek asılı kalmanın servikal kemiklerin kırılmasına yol açmayacağını, bu tür kırıkların boğulma yoluyla cinayet mağdurlarında daha yaygın olduğunu söylese de New York tıp uzmanı Barbara Sampson otopsiyi kendine intihar ederek kapattı. Ve şeytan bildiği tüm gerçeklerle birileri tarafından susturularak ebedi sonsuzluğa yollandı. Yıllar sonra tüm bu yaşananlar 4 Ocak 2024 tarihinde New York'taki bir savcının dosyayı kamuya açmasıyla tekrar gündeme geldi.
Kan dondurucu ya.
Öyle bir orospu çocukluğu olamaz.
Gerçekten kan dondurucu.
İnanılmaz.
Gerçekten böyle bir orospu çocukluğu olamaz.